Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yine bir başka paylaşımla sizlerin karşısında yer alıyoruz. Bu paylaşımımızda eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı, eğitim bilimleri konularından eğitim yönetimi ve denetiminin kuramsal temelleriyle alakalı dokuzuncu testle sizlerin karşısında yer almaktayız. Kanalımızda yaptığımız paylaşımları takip etmek isterseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak paylaşımlarımızı anında takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ben sizlere canı gönülden başarılar dileyip kolay gelsin diyerek sorunlarımızı çözümlemeye başlayalım. Evet, diğer paylaşımlarda yaptığımız gibi önce ben soruyu okuyorum, sonra birlikte çözümlüyoruz. Kalemimizi alalım. Bürokrasi kuramının temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Taylor, B. Fayol, C. Max Weber, D. Max Gregor, E. Likert. Bürokrasi kuramının temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Taylor değil arkadaşlar, Fayol değil. Bunlar klasik e, klasik kuramların temsilcileridir. Max Weber'dir. Bürokrasi kuramı dediğimizde Max Weber aklımıza gelecek. Daha önceki paylaşımlarımızda zaten bununla ilgili sorular çözümlemesi yapmıştık diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Geçtik diğer soru. Bir organizasyonda sahip olunan mevki ya da role dayalı sahip olunan mevki ya da yetki sonucu elde edilen güçtür. A. Yasal güç. B. Ödüllendirme gücü. C. Zorlayıcı güç. D. Uzmanlık gücü. E. Benzeşim gücü. Evet, sorumuzu çözelim. Bir organizasyonda sahip olunan mevki ya da role dayalı sahip olunan mevki ya da yetki sonucu elde edilen güç hangisidir diyor. Bu tabii ki yasal güçtür arkadaşlar. Ödüllendirme gücü değil, zorlayıcı güç değil, uzmanlık gücü değil, benzeşim gücü değil. Cevabımız A şıkkı olacak. Geçtik diğer sorumuz. Güç türleri örgütsel ve biçimsel olarak ikiye ayrılmaktadır. bir. Yasal güç, iki. Ödüllendirme gücü, üç. Zorlayıcı güç, dört. Uzmanlık gücü, beş. Benzeşim gücü. Buna göre yukarıdakilerden hangisi biçimsel güçler arasında yer almaktadır? Güç türleri örgütsel ve biçimsel olarak ikiye ayrılmaktadır. Yasal güç, ödüllendirme gücü, zorlayıcı güç, uzmanlık gücü ve benzeşim gücü. Buna göre yukarıdakilerden hangisi biçimsel güçler arasında yer almaktadır? Burada arkadaşlar yasal güç örgütsel bir güce örnektir. Ödüllendirme gücü ve zorlayıcı güç de yine örgütsel güce e, örnektir. Uzmanlık gücü, benzeşim gücü ise biçimsel güçlere örnektir. Yani dört ve beş olacak. Bu da E şıkkında var. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı oluyor. Geçtik diğer sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çağdaş liderlik tarzları arasında yer almaktadır? Liderlik tarzları geleneksel ve çağdaş olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. A. Otokratik liderlik, B. Demokratik liderlik, C. Liberal liderlik, D. Tam, teze, tam serbestlik tanıyan liderlik, E. Karizmatik liderlik.
Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi çağdaş liderlik tarzları arasında yer almaktadır? Liderlik tarzları geleneksel ve çağdaş olmak üzere ikiye ayrılmaktadır diyor. Evet, otokratik gelenekseldir arkadaşlar. Demokratik liderlik geleneksel, liberal liderlik geleneksel, tam serbestlik tanıyan liderlik geleneksel, zaten tam serbestlik tanıyan liderlik liberal liderliktir. İkisi aynısıdır. Yani aynı anlama gelir. Karizmatik liderlik ise çağdaş liderlik tarzları arasında yer alır. Yani sorumuzun cevabı E şıkkı. Yönetimin temel fonksiyonları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Planlama, B. Örgütleme, C. Yöneltme, D. Denetim, E. İşbirliği. Yönetimin temel fonksiyonları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Planlama yer alır. Örgütleme yer alır. Yöneltme yer alır. Denetim yer alır. E. İşbirliği olacak arkadaşlar. İşbirliği yönetimin temel fonksiyonları arasında yer almamaktadır. Geçtik diğer sorumuz. Yöneticiler sorumlulukları açısından ve hiyerarşik, hiyerarşik yapıya göre sınıflandırmaktadır. Yani sorumluluklar açısından ve hiyerarşik yapıya göre iki, iki gruba ayrılıyor. Ee, bir fonksiyonel yönetici, iki genel yönetici, üç proje yöneticisi, dört alt düzey yöneticiler, beş üst düzey yöneticiler. Verilenlerden hangileri hiyerarşik yapıya göre sınıflandırma arasında yer almaktadır? Yöneticiler sorumluluklar açısından ve hiyerarşik yapıya göre sınıflandırmaktadır. Verilenlerden hangileri hiyerarşik yapıya göre sınıflandırma arasında yer almaktadır? Fonksiyonel yönetici sorumluluklar açısından, genel yönetici sorumluluklar açısından, proje yöneticisi yine sorumluluklar açısından ama alt düzey, üst düzey ve orta düzey de vardır arkadaşlar. Bunlar hiyerarşik yapıya göre sınıflandırmaya örnektir. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Geçtik diğer sorumuz. Yukarıda yönetici sınıflandırmasına göre hangi yöneticiden bahsedilmiştir? Örgütün bütün fonksiyonlarından sorumlu olan kişidir. A. Fonksiyonel yönetici, B. Genel yönetici, C. Proje yöneticisi, D. Alt düzey yöneticiler, E. Üst düzey yöneticiler. Yukarıda yönetici sınıflandırmasına göre hangi yöneticiden bahsedilmiştir? Örgütün bütün fonksiyonlarından sorumlu olan kişidir. Fonksiyonel yönetici değil, bu genel yönetici olacak arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Proje yöneticisi değil, alt düzey yönetici değil, üst düzey yönetici değil. Geçtik diğer sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bireyler arası roller arasında yer almaktadır? Yöneticinin oynadığı roller bireyler arası, bilgisel ve karar verici roller olarak üç gruba ayrılmaktadır. A. Temsili rol, B. Girişimcilik, girişimcilik rolü, C. Anlaşmazlık çözme rolü, D. Kaynak dağıtma rolü, E. Müzakerecilik rolü.
Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bireyler arası roller arasında yer almaktadır? Yöneticinin oynadığı roller bireyler arası, bilgisel ve karar verici olarak üç gruba ayrılıyor. Burada bize bireyler arasını soruyor. Bireyler arası olan arkadaşlar temsili roldür. E, diğerleri girişimcilik rolü, anlaşmazlık çözme rolü, kaynak dağıtma rolü, müzakerecilik rolü. Bunlar da arkadaşlar karar verici roller arasında yer almaktadır. Geçtik diğer sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilgisel roller arasında yer almaktadır? Yöneticinin oynadığı roller bireyler arası, bilgisel ve karar verici roller olarak üç gruba ayrılmaktadır. A. Girişimcilik rolü, B. Anlaşmazlık çözme rolü, C. Kaynak dağıtma rolü, D. Müzakerecilik rolü, E. Kontrol rolü. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilgisel roller arasında yer almaktadır? Yöneticinin oynadığı roller bireyler arası, bilgisel ve karar verici roller olarak üç gruba ayrılmaktadır. Girişimcilik rolü değil arkadaşlar. Anlaşmazlık çözme rolü değil. Kaynak dağıtma rolü değil. Müzakerecilik rolü değil. Burada verilen bilgisayar roller arasında kontrol rolü yer almaktadır. Yani sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. Evet, geçtik diğer sorumuz. Yönetim süreci kuramının temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, yönetim süreci kuramının temsilcisi aşağıda hangisidir diyor. Max, Gregor, Taylor, Fayol, Max Weber ve Likert. Evet, yönetim süreci kuramının temsilcisi aşağıda hangisidir diyor arkadaşlar. Bu yönetim süreci klasik kuramlar arasında yer alıyor. E, o da Fayol'un e, yönetim süreci Fayol'a aittir arkadaşlar. Temsilcisi Fayol'dur. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bu paylaşımımız burada sona erdi. Başka bir paylaşımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.